İsmail Bey iyi günler. on sekiz basamak merdiven aydınlatma sistemini hazırladım. on altı basamağımız hazır burası. on altı basamak. on yedi, on sekiz basamak. Burada rölelerimizin kontakları var. Açık kontaklar N O ucu yazanlar, yani şuraları. Bu N O ucu yazanlara, buralara N O yazanlara e, her basamağa artı götürüyorsunuz. Bunun da burası. Bunun da burası. Yani N O yazanlardan, buralardan her basamağa artı götürüyorsunuz. Bu sarı uç rölerin e, besleme ucu anahtarların. Bu sarı ucu ayırdığınız vakit ledlerin tamamı elektriksiz kalır. Buradan artı gidecek ledlere. Buradan artı giriyor. Buradan e, klemenslerden çıkıyor. Şu an bir hareket almıştı ve sönmeyi tamamlamak üzere söndü. Bu sönme esnasında tekrar bir hareket alırsa oradan e, yanmaya devam eder. Burası artı on iki volt. Şerit led besleme trafosundan gelecek artı on iki volt. Bu röleleri de beslememiz gerekiyor. Bu sistemin artısı. Şu kırmızılar da sensörlerimizin artısı eksisi. Bu sensörlerin artısı eksisi. Bir de e, eksileri e, siyah her zaman. Eksiler tamamı siyah. Eksileri de birleştirdik siyahlarda. Kırmızılarda artı on iki volt, on iki voltlarda birleştirdik. Gördüğünüz gibi sistem tekrar aktif oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Birazdan sönmeye başlayacak. İsterseniz söndükten sonra bir hareket daha verebilirim. Tabi WhatsApp videoyu kısıtlıyor ama. Evet, bir sönmeye başlasın. Evet, almış hareket zaten. Tekrar aldı. Yani on altıncı basamak bir tane sönmeye başlar başlamaz tekrar, tekrar hareket almış. Evet, orada oynattık galiba.